Hızlı tüketim çağının vermiş olduğu en önemli noktalardan bir tanesi de aslında bağımlılıklarda görüyoruz. Bağımlılıklarda biz haz odağını çok fazla deneyimliyoruz. Çok fazla çalışıyoruz bu gruplarla. Yani hazzı daha fazla elde edebilmek için, hazza daha hızlı yaklaşabilmek için aslında kişiler bağımlılıklara yöneliyor. Bunu sadece kumar olarak da değil, her noktadan bakabilirsiniz. Yani bütün bağımlılıklar aslında haz odaklı, e, hormonal noktalarda bize çok fazla örnekler sunuyor. Bu kısımda bizim en dikkat ettiğimiz yerlerden bir tanesi aslında bağımlılık kelimesini biraz irdeleyebiliriz. Yani ben her zaman şunu savunuyorum. Bağ kuramayan insan bağımlı oluyor. Sağlıklı bağlar, sağlıklı güçlü bağlar, iletişim bağları ya da ailesinde sevdikleriyle anlaşılamadığını hissettiğinde kendisini anlaşılabilir hissedeceği diğer bağımlılıklara yöneliyor ve oradaki duyguları aslında alıyor. Maddeyi değil, maddenin verdiği duyguya bağımlı oluyor kişiler. Bu çok önemli bir nokta çünkü burada en önemli ayırt edeceğimiz kısım da burası. Hangi nokta, hangi duygu, hangi zaman dilimi sizi bağımlılığa yönlendiriyor? Yani diyelim ki kumar oynama isteğiniz geldiğinde hangi anlarda oluyorsunuz? Hangi zaman diliminde oluyorsunuz? Ve o an gerçekten başka hiçbir şey yapamaz mıyız? Önce bir bunu kontrol etmemiz lazım. Yani kumar olmadığında, onun yoksunluğunu çektiğinizde öncelikle bunun derecesini tespit edebilmek için o olmadan bir şey yapabiliyor muyuz? Bir buraya bakmak ve erken önlemek burada çok önemli. Eğer kumarın yerine ya da herhangi bir bağımlılığın yerini çıkartıp başka bir şeyi ekleyebiliyorsak zaten aslında çok ideal bir noktadayız. Yani hepimiz heves duyabiliriz, hepimiz ilgi duyabiliriz. Ama bizim bağımlılığa çevirdiğimiz nokta yoksunluğuyla baş başa kaldığımızda krize götüren noktalar. Bu kısımda artık biz çevremize biraz destek alabiliriz. Yani sosyal desteği alabiliriz çevremizden. Bunu çevremizdeki insanlarla paylaşıp onların bize destek olmasını ve bazen hatta maddi olarak da bize yardımcı olmamalarını istiyoruz özellikle kumar bağımlılıklarında. Çünkü kişiler parayı bulduğunda ya da uyuşturucuda da aynı şey geçerli. Parayı bulduğunda yine o kaynağa gidebiliyorlar. Yani aslında yoksunlukla baş başa kaldığınızda verdiğiniz reaksiyonu tespit etmenizi istiyorum. Buradan sonra eğer durumlar gerçekten ciddiyse, gerçekten yoksunluk kriziyle baş başa kaldığınızda kendinize zarar verme, çevrenize zarar verme, insanlardan uzaklaşma, izole olma gibi belirtiler sağlıyorsanız mutlaka bir uzman görüşü, uzman desteği almanızda çok büyük fayda var. Çünkü tek başınıza yenebileceğiniz bir noktada olmayabilirsiniz bağımlılıkta. Bu kötü bir şey değil. Tam tersine bağımlılığın anlatmaya çalıştığı hikayeyi gelin birlikte keşfedelim diyorum. Çünkü kişiler tek başına bunu atlatmaya çalıştığında bağımlılığın içerdiği maddeye daha fazla tutunuyorlar Ve bir süre sonra onun verdiği döngüye hapsolup kalıyorlar ve maalesef kötü sonuçlar görüyoruz. Bu yüzden ilk keşfettiğiniz anda, ilk hissettiğiniz anda, ilk kayıba uğradığınız anda mutlaka bir uzman görüşü, uzman desteği almanız sizi daha büyük kayıplardan engelleyecektir.